Trabzonspor'a Bakış YouTube kanalından hepinize en derin sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Sevgili izleyenlerimiz, Trabzonspor'umuz bugün karşılaştığı Kasımpaşa karşısında maçı bir sıfır galip tamamladı. Ama Trabzonspor için bu maç oldukça zor geçti. Tabiri caizse Trabzonspor taraftarları maçın son bölümlerinde özellikle ölüp ölüp dirildiler.
Trabzonspor
Açısından baktığımız zaman bu karşılaşmaya maç öncesinde sakat futbolcuların durumu can sıkıcı bir pozisyondaydı. Şöyle ki, yani Trabzonspor'da bazı futbolcular vardır. İşte onların yokluğunu doldurmak pek kolay olmuyor. Ee, biri olmayınca bir şekilde idare edebiliyorsun ama ikisi birden olmayınca sıkıntı had safhaya ulaşıyor. Şöyle ki Trabzonspor'da ligin başlangıcından bu yana forvetin arkasında görev yapan Hamşik ve Bakasetas uyumlu bir ikiliydi. Ve hücuma çıkışlarında, pas organizasyonlarında takıma çok ciddi katkılar sağlıyordu ve bu katkıların neticesinde ya ya gol pasları geliyordu ya da organizasyonun kritik hamleleri yapılıyordu.
Trabzonspor'un gol atılıyordu Bugünkü maçta
Kasımpaşa karşısında Trabzonspor maça gerçekten çok istekli, arzulu, taraftarın da desteğini arkasına alarak baskılı başladı. Aslında herkes e, Trabzonspor açısından Kasımpaşa maçının kolay olacağını bekliyordu. Genel kanaat bu şekildeydi. Çünkü Trabzonspor'un mevcut kadro kalitesi Kasımpaşa ile kıyaslanamayacak kadar üst seviyede. Bunu kabul etmek lazım ve buna göre değerlendirmek lazım. Ama sonuçta bir maça çıkıyorsanız ve maçın genelinde eğer rakibinizden daha fazla mücadele etmiyorsanız Süper Lig'de kimse size bedava puan vermiyor. Bu Kasımpaşa için de böyle. Giresun maçında da böyle oldu.
Malatya maçında da çok
çok zor oldu Trabzonspor açısından. Ama nihayetinde Trabzonspor üç puanı aldı ve bitimi artık on dört haftalık bir dilim kaldı. Artık ligin boyu kısalıyor. Trabzonspor açısından önümüzdeki maçlardaki sıkıntı
İnşallah bu maçtaki gibi
olmaz. Şimdi gelelim e, maçın genelinde bir değerlendirmeye. Evet, Trabzonspor bugün özellikle ikinci yarıda rakibine karşı beklenen oyunun çok uzağında kaldı. İlk yarıda bir gol attı ki bu tür maçların e, kırılma anlarıdır bir sıfırlık skor. bir sıfırı buldu ama eğer maçlarda ikiyi bulamazsanız rakibin direnci dakikalar geçtikçe daha üst seviyelere e, ulaşır. Maçın başında ürkek olan Kasımpaşa maçın yarısından sonra artık saldırgan ve hücum futbolunu oynayan bir takım haline geldi. Bu normal beklenen bir şey. Sonuçta Kasımpaşa ligde kalma mücadelesi veren bir takım, mücadele eden bir takım. Her ne kadar e, çok agresif olmalarına karşı, yani e, Trabzonspor'un bazı karşılaştığı takımlar Trabzonspor maçlarında ekstra motive mi oluyorlar yoksa başka bir sebebi mi var? Bilmiyorum tabii ama çok gerginler. Yani mesela ben hayatım boyunca bir takımın malzemecisinin taraftarla polemiğe girdiğini ben hiç hatırlamıyorum. Varsa da belki tek tüktür. Ama Kasımpaşa takımında malzemeci dahi maça ekstra motive olmuş, taraftarla polemiğe giriyor, eldiven fırlatıyor vesaire. Yani e, bunlar insanların kafasında bir takım soru işaretleri bırakıyor ama ne olursa olsun, ne olursa olsun Trabzonspor'un bugünkü maçı böyle eze eze rakibine sahayı dar ederek kazanması gerekirdi. Ama sonuçta üç puanı alan takım her zaman haklıdır. Eğer Trabzonspor bu maçı da üç puanla geçmişse iyi.
Ama
bu iyiliği söylerken takımdaki eksikleri ve organizasyondaki sıkıntıları ve futbolcuların bir kısmındaki motivasyon eksikliğini de dile getirmemiz gerekiyor.
Şimdi Trabzonspor'da
bir e,
Berat
konusu var ki yani haftalar geçtikçe geriye gidiyor Berat. Yani her hafta üzerine koyan, geldikten sonra Trabzonspor takımına orta sahada çok ciddi bir dinamizm ve pas oyunu oynatma imkanı sağlayan Berat maalesef yok. Yani iki aydan bu yana Berat'ı sahada göremiyoruz.
Yani bu, bu çocuğun
bir sıkıntısı var. Ben bilmiyorum sıkıntısının ne olduğunu ama Trabzonspor'un profesyonellerinin Berat'la ilgili ciddi anlamda bir çalışma yapması lazım. Bu çocuk niye böyle? Bu çocuk böyle değil. Bu çocuğun bir kalitesi var. Bir kumaşı var. Zaten bunu gösterdiği için Trabzonspor'a geldi. Ama son aylarda Berat sahada yok ve takımın el freni konumuna geldi. Yani sekseninci dakikada oyuna giren bir futbolcu doksanıncı dakikasında rakiple karşı karşıya geldiğinde yerde kalmamalı. Güçlü olmalı, ayakta kalmalı. Takımına katkı vermeli. Girdikten üç dakika sonra yanındaki adama pası atabilmeli. Atıyordu çünkü bu çocuk ama atamıyor şu anda. Bir sıkıntısı var. Trabzonspor'un profesyonellerinin bu konuyla ilgili ciddi anlamda bir şeyler yapması lazım. İkincisi Bruno Peres. Evet, Trabzonspor'a geldi. Bazı maçlarda çok ciddi katkılar sağladı. İyi bir futbolcu ama kimse kusura bakmasın. Kimse Trabzonspor'un üzerinde değildir. Bakın, milyonlarca insan bugün kahrolabilirdi.
Yani Trabzonspor'u
seven, Trabzonspor'a aşık, hayatını Trabzonspor'a adamış insanlar var. Şimdi sen ikinci sarı karttan kırmızı kart görme hakkına sahip değilsin.
Sen Trabzonspor'un futbol
futbolcusun ve bu insanlar Trabzonspor'un galibiyetini bekliyor ve şampiyonluk istiyor. Kupayı istiyor Trabzonspor. Kupayı istiyor. Kupayı müzesine koymak istiyor. Şampiyon olup da kupanın başkasında olmasını istemiyor. Şampiyonluk kupasını müzesinde görmek istiyor. O yüzden herkes üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmeli. Trabzonspor takımında yani e, formaya kavuşmuş olan futbolcuların normal performanslarında üzerinde bir performans göstermesi gerekiyor.
Şunu kimse unutmasın. Trabzonspor
şampiyon olacaksa ki olacak inşallah. Yani böyle bir avantajı yakalamış olan Trabzonspor bu avantajını bırakmaz.
Herkes birbirine destek olmak zorunda. Herkes birbirinin açığını
kapatmak zorunda. Kimse yeni açıklar ortaya çıkartmak durumunda değil. Yeni açıkların ortaya çıkmasına da sebep olmak durumunda değil.
Şimdi takım oyununu
Trabzonspor bugün özellikle maçın ikinci yarısında ortaya koyamadıysa bu bir organizasyon eksikliğine bağlanabilir ama ondan daha çok da futbolcuların performans düşüklerine bağlamak lazım.
Denswil stoperde bana göre bugün
görevini yapan futbolculardan bir tanesi. Hugo zaman zaman hatalar yaptı ama görevini yaptı. Bruno Peres ileri zaman zaman iyi çıkışlar yaptı ama maçın takımı on kişi bıraktı.
Bakın, rakipteki futbolcu da bir sarı kart görecekti. İkinci sarı karttan açılacaktı. Bruno Peres bir sarı kart Ve Trabzonspor maçın
görecekti. kalanında on bire on oynayacaktı. Belki maçı daha rahat koparacaktı.
Ama bile
bile bile bile demeyelim ama yani bu kadar profesyonellikten uzak, bu kadar amatörce bir futbolcu e, ikinci sarı kartı görmez. Hakem sana kartı çıkartmış. Alkışlamak niye? Bunu ya bunu en basit futbolcu bile bilir. Amatördeki en düşük kalibredeki futbolcu bile bilir ki ben sarı kart gördükten sonra hakemi alkışlarsam ikinciden atar beni.
Yani üç hafta
önce işte rakibine dirsek attı ya da dirsek demeyeyim de tokat attı. Hakem görmedi ama her seferinde böyle olmaz. Bu pozisyon tabii ki akşamları televizyonlarda yorumlanıp bu pozisyon kırmızı kartlık bir pozisyondu denildiği bir ortamda sonraki maçın hakemi seni kollar. Buldu mu da atar. Buldu attı. Ben burada hakeme kusur bulmuyorum. Senin yaptığın hareket sarı kartlıktı. Gelelim orta sahaya.
Evet, Siopis bana göre bugün orta sahada e, çok koştu, çok mücadele etti. Dorukhan eski günlerinin uzağındaydı. Yani Nwakaeme maçta var mıydı, yok muydu? Ben pek göremedim Nwakaeme. Yani beklediğimiz Nwakaeme değil. Rakibini eksiltecek, ceza sahasında ceza sahasının içine girecek, sıfıra inecek, orta yapacak ya da kaleye şut çekecek Nwakaeme biz istiyoruz. Ben öyle bir Nwakaeme'yi görmedim. Cornelius mücadele etti, koştu, Edin Visca koştu, zaman zaman savunmaya da destek oldu. Bir tane pozisyon geldi, onu da gol yaptı. Bakın Galatasaray maçı bir, bu maç iki. İki maçta Visca takıma tam beş puanlık gol kazandırdı. Galatasaray maçında galibiyet golü iki puan. Bugün de
ekstra iki puan. Bugün de golü atarak takımı
rahatlattı. Ve maçın sonunda Trabzonspor Visca'nın attığı golle üç puan aldı.
Demek ki bu transfer iyi bir transferdi. Yönetim bu açıdan tebrik
etmek lazım. Gerçekten
ben Çay T V'de katıldığım programlarda da bunu
ifade ettim. Yönetim Abdullah Avcı'nın istediği her şeyi yaptı.
Yani hangi futbolcu
istemişse aldı. Ben Trabzonspor'un yakın tarihinde bu kadar iyi transferlerin yapıldığı bir dönemi hatırlamıyorum. Yani yirmi beş yıldır Trabzonspor'u bilirim.
Takip ederim. Gazeteci olarak da takip ettim.
Yani hiçbir dönemde böyle bir şans yoktu Trabzonspor'da. Yani bir hocanın
isteyip de her oyuncunun alındığı
bir dönem ben hatırlamıyorum. E, Abdullah Avcı da şunu söylemek lazım. Abdullah Avcı da e, bu kadroyu iyi kullandı, iyi değerlendirdi. Yani bugün kötü Avcı'ya yazmak haksızlık olur ama Trabzonspor'un bugün iyi oynamadığını da ifade etmek gerekiyor yani.
futbolu Abdullah
Bu açıdan e, Trabzonspor için zor bir maç oldu. Ama e, sonuçta kazanmak önemli. üç puanı haneye yazdırmak önemli. Dün Konyaspor da Giresunspor'a karşı bir sıfır kazandı. E, zor maçlar oluyor. Artık Trabzonspor'dan iyi futbol beklemek de haksızlık olur ama Trabzonspor bugün yani direğin de sayesinde bugün üç puanı kazandı. Yani çok zor oldu. Bu kadar zoru her maçta bu şekilde bitiremeyebiliriz. Evet, zor maçlar olabilir ama bu kadar baskı yiyerek, direkten dönen top, pozisyonlar falan, e, Uğurcan'ın da e, zaten performansı malum biliyorsunuz sezon başından beri Trabzonspor eğer bugün bu noktada lider pozisyondaysa burada
e, işte üç kişi arasında şey yaparız. üç kişiye bu başarının mimarı olarak e, Bir yönetim, iki Abdullah Avcı, üç Uğurcan Çakır.
dile, dile getirebiliriz.
Allah nazarlardan saklasın.
Evet, bu maçı geride bıraktık ama bu maçtan Trabzonspor'un ciddi dersler çıkartması gerekiyor.
Yani hiçbir maç
rakibin pozisyonu ne olursa olsun kümede düşüyor, orta sıralarda mücadele ediyor, üst sıraları zorluyor.
kümede kalıyor,
Bakmamak lazım. Bütün takımlar zor. Sonuçta Süper Lig'de ve her birinin bir hedefi var şu anda. Yani Trabzonspor'un karşılaşacağı her takımın bir hedefi var. Bir kere yarısının kümede kalma mücadelesi var. Diğer yarısının da üst sıralarda Avrupa kupalarına gidebilecek bir pozisyonu zorlama hedefi var. Çünkü şu anda hani ligde ligin sonunu tahmin etsek, etsek ne deriz? İşte birinci Trabzonspor olur, şampiyon olur. İkinci hani Konya olabilir diye düşünüyoruz. E, üçüncü, dördüncü
yok. Yani Avrupa
kupalarına gidecek iki takım yok piyasada. Yani daha belli değil. O yüzden her takımın bir hedefi var ve her takım bu hedefe ulaşmak için büyük mücadele gösteriyor.
Şimdi gelelim e, şeye, önümüzdeki haftaya. Önümüzdeki
haftada Trabzonspor'un Konyaspor'a karşı önemli bir maçı var. Belki kırılma maçlarından bir tanesi. Konyaspor'un direncinin ortadan kalkmasını belki sağlayacak.
E, o maç Trabzonspor
açısından bu maçta oynadığı gibi oynarsa Trabzonspor'un işi gerçekten çok zor.
Gerçi Konyaspor da çok iyi
top oynamıyor. Giresun maçında da
ikinci yarıda golü buldular. Yani çok aman aman
pozisyonları da yok ama Trabzonspor'un bu dönem bu fırsatı yakaladıktan sonra artık bu işi zorlamak ya da riske atmak gibi bir
opsiyonu yok. Konyaspor mutlaka yenmesi gerekiyor. Yendikten sonra önü açılıyor tamamen. İnşallah böyle bir skor olur ama Trabzonspor'un
bu hafta içi
e, yani sadece fiziksel olarak değil de
mental olarak da maça iyi hazırlanması gerekiyor. Hamşik'in durumu gerçekten üzüntü verici.
Yani bir aydır yok. Çünkü yaşı ilerlemiş olan futbolcuların var olan bir sakatlığının
iyileşme süreci yani yirmi beş yaşındaki
oyuncunun e, iyileşme süreciyle eşdeğer olmuyor. Biraz
zaman alıyor ama Hamşik de inşallah önümüzdeki hafta takıma katılır, Bakasetas
katılır ve ümit ediyorum ki iyi bir maç alır. E, Trabzonspor açısından durum böyle.
Ümit ediyoruz
ki önümüzdeki haftalarda Trabzonspor
taraftarlarına daha rahat bir maç izlettirsin. E, maçın
sonunu yani böyle hani hop oturup hop
kalkarak ya da ecel telleri dökerek değil de keyifle izlemesini
arzu ederiz. İnşallah önümüzdeki hafta öyle olur. Evet, e, bugünkü
Trabzonspor'un Kasımpaşa maçı öncesinde ve
sonrasında yaptığımız yayınlar sona eriyor. Önümüzdeki günlerde
yeni videolarda buluşmak üzere. Hepinize mutlu, huzurlu, sağlıklı, Trabzonspor'un galibiyetleriyle geçen bir hafta diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun efendim. Hoşça kalın.